Evet, birinci soruya baktığımız zaman bir un fabrikasını işleten Ejder Bey belirli miktarlarda paketlenmiş unun taşınması için bir nakliye şirketiyle anlaşmıştır. Şirket bu işi farklı kapasiteli K ve L araçları ile yapabileceğini söylemiştir. K aracı ve L aracı büyüklükleri verilmiş. Unun tamamı K aracıyla 2 tur ve L aracıyla 3 tur tam dolu şekilde ya da K aracıyla 1 tur ve L aracıyla 5 tur tam dolu şekilde taşınabiliyor. Ancak hiç un taşımadan L aracı arızalanıyor ve bütün işi K aracıyla yapılması gerekiyor. K aracı son tur hariç diğer turlar tam dolu şekilde giderek tam dolu şekilde çalışarak unun tamamını taşıyor. Buna göre K aracı son turda kaçta kaçı dolu olarak un taşımıştır? Şimdi bize verilen bilgiler şu şekilde: 2K artı 3L ve K artı 5L şeklinde verilmiş. Şunu 3L'yi tekrar yazalım. Buraya baktığımız zaman şu çıkıyor ortaya. 3K artı, özür diliyorum, 2K artı 3L eşittir K artı 5L'dir. Şimdi o zaman buradan baktığımız zaman K eşittir 2L olmaktadır. L eşittir K bölü 2. Şimdi un 2K artı 3L 2K artı 3 çarpı K bölü L şeklinde yazılabilir. 3K bölü 2 eşittir K artı K bölü 2 diyebiliriz burada. O zaman 2K artı K artı K bölü 2, buradan da 3K artı 1 bölü 2K yazabiliriz. Buna göre K aracı son turda 1 bölü 2 oranında un taşımıştır. Buradan da cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz.